Şunu şuraya çekeyim. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra hepinize merhabalar. Bugün Goal Battle oynuyoruz. Goal Battle'ı Google Play Store veya Google Play Store'ya yazarak bulabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bilmeyenler de vardır. Goal Battle'da etkinlikler oluyor. Şu anki etkinliğin mesela bitmesine 5 gün var ve birinciye PlayStation 5 veriyorlar. Gerçek mi bilmiyorum. Yani burada ilk ona girerek öğrenebilirsiniz anca. Ve ben bu etkinlikte giremeyeceğim büyük ihtimal. Ben sonraki etkinliğe bakacağım. Sonraki etkinlikte de güzel ödüller var. 5 gün sonra başlıyor o da. Evet. Şimdi ben de daha yeni başlamış biriyim. Yani Goal Battle'da o kadar iyi değilim. Adım Bilal 78 2102. Arkadaş eklersiniz ve arkadaş ekleyip ben de vs atabilirsiniz. Şöyle arenadaki ödüllerimizi alalım hemen. Uzun zaman sonra bu videoyu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Ve bronz kutudan güzel. Yani olmasa da karakterleri iyi geldi. Arena 3'teyiz ve doğru düzgün karakter çıkartamadım. Bu oyunu bilenleriniz varsa söyleyeyim mi o? Sol kanat varmış bizde. İki tane de alalım. Şöyle hemen şunları geçelim. Gümüş sandık. Ne diyelim. Yeni karakter Winnie. Winnie mi diye mi okunuyor artık? Vinicius mu? <laughs> Bilmiyorum, çıkarttık arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Evet, bugün hedefimiz Arena 4'e çıkmak. Ve dakikaya da bakarsanız Arena 4'e çıkmamız biraz kolay olacak gibi. Bunun da bitmesine, ligin de bitmesine 5 gün kalmış. 16 puandayız. Biz Yıldızlar Ligi 3'teyiz. Amatörle Gençler Ligi'nde ben atladım. Yani daha doğrusu geçtim. Yıldızlar Ligi 2'ye çıkmak için oynuyoruz. Ve evet. Şuradan 3 saatli kilidini açalım. O 3 saatlik ola dursun. Biz de gol serimizi aktifleştirelim ve oynamaya başlayalım arkadaşlar sizle. Devam et. Ve oyunun da kısacası göstereyim. Şöyle oyunu şuraya alayım. Evet. Karşımızdaki rakip bizden çok daha güçlü Arena 4'te. Karakterleri de güçlü ama bu seviyelerdekiler normalde kolay oluyor yani 5 gol krallığıyla. Ama bilemiyorum. Bu hızlı, çok, çok hızlı kalmış be. Şöyle bir tane almadı. Şöyle bir tane çekeyim. Şöyle bir pas. Harika sıyrıldım. Şöyle bir şut, gol. İşte bu. Demiştim size. Bu arada bunlar bot da olabilir. Bilmiyorum. Karşımızdaki de Türk. Böyle bayağı Türk görüyorum bu aralar. Hop.
Allah Allah, yapma yapma. Çok güzel. Güzel. Hayır. Boş kalemi. Resmen boş kaleye attılar ya. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Bu maçı almamız lazım bizim. Her türlü bu maçı alıyoruz. Şöyle. Şöyle. Artık gol bekliyorum. Artık gol. Şöyle şöyle şöyle. Yapma şöyle. Bir tane daha olmuyor. Şöyle şöyle. Olmuyor olmuyor ya, yapma. Hadi alalım. Aldım. Bir şut yine olmadı. Oğlum top bende miymiş? Bilmiyorum. Şöyle şut. Bir şut daha. Bak bir lan. Abi 22 saniye kala 2-1 öne geçtiler. Ne oluyor ya? Neyse artık. Prime mod açma vakti geldi de desene o zaman. Şöyle bir tane bir. Bu bir. Evet arkadaşlar. Biz de bu oyunu oynayabiliriz yani. Şöyle Fransızımızı açalım özel gücümüzle. Ve şut olmadı. Ya. Ah, berabere kaldık. Gol. Gol krallığı gitti, yapma. Hemen reklama atlayıp geliyorum. Atlayamıyorum. Evet arkadaşlar, iki tane reklam izleyerek geldim, kazanma serisi gitmesin diye. Şimdi devam edeceğiz. Öncelikle şu sezon özelini toplayalım. Bile olmasa da sezon bileti şampiyonlar sezonunda 5 gün kalmış sonunda bitmesine 14 biletimiz var. Devam edelim. Yani biraz sıkıntılı bir reklam geçirdik. Ama olsun. Özür dilerim bu reklamı izlettiğim için bayağı. Bir yarı sınıftan size. Bak bu da güçlü bizden ama yani bilmiyorum. Geçenkinde berabere kaldık. Bu maçı kesinlikle kazanmalıyız. Şöyle ay direkt şut ama ya. Of. Şöyle.
Abi harika harika kaleci, harika kaleci. Ama biz kötüyüz. Yapma ya be arkadaşlar işte. Uzaklardan zındı. Oradan güzel bir şut denedik. Olmadı. O bir tane çaktık. Yapma. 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 Güzel güzel. Şut çektirtmedik. O. Oba. Var ya az kala çektirtiyorduk yani şut. Biraz kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Gol, gol, gol işte sonunda. Sonunda oh. Bana ne oldu bilmiyorum yani. Ne oldu bana cidden bilmiyorum. Geçtim. Şutumu da koydum. Da olmadı. Bir şut daha gol. Gol, gol, gol işte arkadaşlar böyle. Böyle işte sonunda. Aman Allah. Hop. Oldu. Allah yapma yapma, defans mı olmuş? Defans de. Kaleci yapma. Yapma, 24 saniye var. 24 saniyede yapmalıyız. Hop hop. Harika gittim. Bir tane güzel bir şut çıkardım, olmadı. Gol. Gol işte işte işte. İşte oh. Çok sıkıntılı geçiyor bu maç. Maç niye böyle sıkıntılı geçiyor anlamadım gitti. Güzel. Harika gördüm. Şut olmadı. Bir şut daha gol. Boş kaleye maçı kazandığımızın işareti bu artık. Oh sonunda. Riskli bir maç daha geçirdik. Niye rakipler bu kadar zorlaşmış? Daha önce bu kadar zor değildi. Ay bu da gol oluyordu. Derken bu da gol oluyordu diyecektim. Neyse. Kazandık. Allah şükürler olsun, bu videoda kazanmayı başardık. 8 dakika olmuş. Evet devam ediyoruz. Geldik. Yayındayız değil mi? Evet. Hazır. Altın sandık. Arena 4'e geçmemize artık az kaldı. Kuz diye bir karakter çıkardık. Umarım telif yemeyiz bu arada, biraz ses geliyor ama telif yiyeceğimizi sanmıyorum ondan. Her sözde artık bilmiyorum. Ve Of, bu rakip de çok güçlü. Bir de İrlandalı bak. O karakterleri çok iyi ya. Benimkinden fark. Fark fark doğuyor. Bu hız ne? Ha bak, bu yavaşmış. Karakter yavaşmış. Yapma, vurdu. Ama bana vurdun sen. Ama vurdun sen. Ama bu ooo. Adam iyi oynamıyor değil. Oh, yapma. Abi adamlar bizi sıraya dizdi resmen. Resmen sıraya dizdi. Yapmayalım. Yapmayalım da. Öyle riskli. Al lan. Çok da iyi. İyiyiz beyler. Bir ravaşota işte. Ravaşota yanlış da demiş olabilirim, bilmiyorum. Ah, sonunda. Abi uğur çekimde gösterdi oyun bana. Şöyle. Şöyle bir pas. Ateş topu vuramadım. Hayır, ateş topunu boşa açtım. Boşa ateş topunu açtım, yapma. Ateş topunu boşa açtık ya. Of. Zıngıldak. 90'a işte. Yine maç güzel geçiyor. Yapma. Yapma. Yapma, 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 yapma. Kaybedemem, kaybedemem, kaybet. Zınk, zınk, zınk. Çalım, çalım, zınk, zınk, gol, gol, gol. Bir maç, bir galibiyet, bir şut daha, bir şut daha. Hayır. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi, hadi. Hadi yapma. Kadar uzattım. Niye daha uzattım? Uzattım. Şut, gol. Gol işte. İşte gol. Gol geldi. Gol geldi. Hadi. Hadi bu maçı da kazanacağız. Maçlar çok zorlaştı. Allah, adam da arttırdı. Ama yapacak bir şey yok. Ama yapacak bir şey yapma. Gole bak, ciddi olamazsın sen. Sen ciddi olamazsın. Galibiyet serisi gitti ya. Of.
みんなで力を合わ
Evet, cidden. Allah. Neyse artık. Arena 4. Yine Felix.
4 karakterler. Benim yıldırım özel gücüm yok mu ya? <laughs> İşte. Evet, şimdi yıldırım gücünü alamadık mı? 2500 alacağım cidden yani yıldırımı ya. Çok, çok yıldırım. Ya da 200. Oo bak bu çok iyi. Görevlerden ikisini tamamlamışım. Yeni bir şey gelmiş bana. Aha. Sanırım videoyu bugünlük burada bitirelim. Kötü geçti. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Bir tane tüm cevher olduk. Çok güzel. 167 cevherim var. Çok iyi. Ve tüm zamanların en iyi bini. En iyi bin. Bunda ben hiçim. Daha yeni geldi bana. <laughs> Artık bir sürü arena var arena. Bir sürü karakter de var. Bir takımımızı yükseltelim. Bir tane daha maça girebilir miyim? Girerim. Ben bir takımı güçlendirerek girelim. Bu ustalık. Gerçek öyle oluyormuş, tamam. Şu karakteri aldık. Mesela benim her şeyim oldu. Bir tane sol kanat kullanalım. Sol kanat o fast track çok güzel gözüküyor. Şu işte. Güçlendirme daha yapabilir miyiz? O ustalıktan da arıyor, çok iyi. Yes. Güzel. Biraz da arttı. %10 taraftar takviyesi geldi. Ha, anladım. Var zaten, geç. Tamam hadi.
Bana def lazım. Berbat yani def. Şey, 12 soru. Tamam. Sen def yoksa. Görüşürüz. Görüşürüz sen de bana çok iyi. Elime özel bitirelim çünkü çok uzun sürüyor. Kaleci arttırabiliyor muyum ya? Hayır. Şimdi ben arttırabiliyor muyum? Param yetiyor mu? Çünkü kaleci çok fazla para istiyor. 6000 yetiyor güzel. Sonra da arttırabilirim hatta belki. Evet, arttırabiliyorum onu az. Nasıl kaleci yok sanırım ya oyunda. Şey var mı? Yok. Kaleci yok yani. Onda bile var. Yerlerini ölür, evet. Yani bundan sonra bir video daha çekerim. Yarın video gelir belki. Haberiniz olsun. Şimdi sesim var orada tam gelmeyebilir. Sesim geliyordur inşallah. Şimdi %10. Bir maç daha yapabilir miyim? Yaparız ya, yaparız yaparız. Galibiyetimizi artık koruyamayacağım. Bir galibiyeti yeşiyle bastı. Bir galibiyet serimiz var. Gol beta. Karakter. Bunlar yine çok güçlü rakipler artık yani. Rakipler geliyor. Biraz ne bu? Oo, hız biraz takımına. Takım kendine geldi oğlum. Şaka maka takım kendine geldi bu. Oo. Ama özel güç kullanıyorsun benim hızıma yetişemedim diye.
Uf, golü kes. Bu arada ben bu takımda bayağı iyi kazanacağımı düşünüyorum. Yeni Xbox alırım en kötü. Oy, kalecinin kurtarışı. Of, oyuncu harika. Yeni defans bir de. Bir de yeni, of, yapma lan, biz bayılttık. Ama adamı biz bayıltmadık mı? Şut ben yapayım bari. Şu. 7 ve şöyle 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 ilerle ilerle ilerle. Sonra bir orta geç şut. Hop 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 şut. Olmadı. Bir deneme yaptık. Yeni bir deneme. Hop hop. Şut. Şut. Gol gol gol. Bu takım çok iyi ama yani karşı rakip de fena değil. Oo, bak yine ağır çekim yaptırdı. Ağır çekim hiç sevmiyorum onları. Beni küçük düşürmeyi bırakın artık. Alın size küçük düşürme. O, o, o. Şut. Olmayacak kardeş. 10 saniye vermiş olabilirsin ama atamayacaksın ki sen bize bunu yani. Ne olsun? Verdim, çok merak etmiyorum. Merak ediyorum ya. Artık ben bir maçta 6 gol atıyordum abi ya. Rakipler gitgide zorlaştı. Neyse kazandık. Evet bakalım %10 bize taraftar artısı var. Bakalım kaç taraftar kazanabileceğiz bu arada. Hemen. Bakalım ne kadar taraf var taraf. 2x puan sayesinde 7. sıraya yerleştik. Güzel. Yerleştik. %10 taraftar geldi. Son taraftar %10 diyorum ya. Hadi. Tüm görevleri bitti. Bitecek. Hemen şu ödüllerimizi alalım. 150 aha. O kostümünü alacağım ya, çok güzel. Şimdi yeni kakalım. Hadi artık yeni bir karakter. Polina geldi. Sağ kanat. Oo, 15. Bir şey değil mi? Daha güçlü bu. Sandığımız daha güçlü bu arada. Ama yok, daha güçlü. Ben 16 sağ kanat mı var? Hemen onu takalım.
Tamam, şimdi burada bitirmeden önce bunda 16 sağ kanat mı ne varmış? Takmak istiyorum çünkü benim şu anki sağ kanadım 13'lük. 16'lık. Yok, harbiden varmış. He, yeni çıkan. Normal sağ kanada koydum yanlışlıkla. Sol kanat. Biraz dur. İyi. Hep nadirler geliyor yani, sıradanlar yani artık kadroyu nadirlerle doldurmaya başladık. Yani ustalık iyi ilerleme kat edeceğiz. Otomatik yaparsanız nasıl oluyor? Otomatik yaparsanız sağ kanadımızı alıyor. Neden? No, çünkü 13. Ama yani Sambacı kral. Ben senin kostümünü istiyorum. What? Ha. Şimdi Brakos'a geçeceğiz. Çok pahalı hepsi. Çok pahalı istiyor ya. İndirebiliriz. Değil. Çok pahalı serseriler. Neyse, hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Of. Çok sıkıntılı geçti gerçekten bir video. Görüşürüz. Bay bay.